Nerede? Burası mı? Nereden buluyorsun böyle yerleri bilmiyorum ki. Abi,
Aslı, bacım hoş geldin.
hiç hoş bulmadım ama. Ya sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Canımın içi, ben bir polisim. O ne ya? İğne mi o? Ya ben de bu olayı hiç sevmedim arkadaş ya. Böyle bir şey olur mu ya? Bir de tıp gelişti diyorlar ha. Millet kafa nakli yapacak, sen hala iğne olayındasın Aslı ya.
Burada gerçekten seni anırta anırta o kurşunu çıkarırım ne çektiğimi anla diye. Ama yapamıyorum, hasta hakları diye bir şey var. Dön.
Of. Ya ulan var ya. Anam ah!
Anam ya. Anam. Onu buraya gelirken düşünecektin. Senin Ferhat'la ne işin var?
Aynı soruyu ben de sana sormuştum Aslı Hanım. Hatırlatırım. Ah!
Aynı şey değil. Bak bana dediler ya, oradan çıkarken Cem komiser sizi getiren adamla birlikte gitti. Aklımı yitiriyordum abi, aklımı.
E tamam ama bacım, konuştuk bunları.
Korkmayayım mı yani?
Korkma. Bana bir şey olmaz. Benim cadı bir bacım var, beni kimseye yedirmez.
Böyle hiç yersiz yersiz şakaları yapacak zaman değil abi.
Yok yok, öyle öyle. Öyle. Bak ben silahlı çatışmaya girdiğimde kurşunum bitiyor ya. Ben diyorum ki cadı Aslı'nın abisiyim diye. Herkes silahını bırakıyor, tırış.
Sen dünyanın en yalancı abisi olabilirsin.
Sen de dünyanın en doğrucu kardeşisin. Bu adamı gerçekten seviyorsun değil mi? Hı?
Nereden çıktı bu şimdi ya?
Namık Efendi bana hastanede ne dedi biliyor musun? Kardeşin içeride Ferhat'ın hayatını kurtarmak için ter döküyor dedi. O zamandan beri de düşünüyorum. Bence sen gerçekten seviyorsun bu adamı.
Ben doktorum abi. İşimi yapıyorum.
Hastanedeki tek doktor sen değilsin ama. Seviyor musun? Peki.
Ben cevabımı aldım.
Ben sana hiçbir şey söylemedim. Dolayısıyla sen de bir cevap almadın.
Aldım. Bazen sessizlik en güzel cevaptır. Ama bak sana kötü bir haberim var. Ne kadar seversen sev. Ben o adamı içeri tıkacağım.
İyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.